Cellat kim ha?
Evet efendim. E, peki. Hmm.
Şimdiye kadar ziyaret ettiğim tüm krallıklar arasında en ilginci sizinki. Demek evcil hayvan olarak papağan besliyorsunuz.
O bir papağan değil. O Bağdat Prensesi Yasemin Ali.
Bağdat Prensesi'nin kanatları olduğunu duymuştum. Bu doğruymuş. Kanatları var.
Ne?
Lütfen bana şaka yapmayın efendim. Artık iş konuşalım.
Ben şaka falan yapmıyorum Ali. Bu, bu papağan gerçekten de Prenses Yasemin. Biri ona kara büyü yaparak böyle papağana çevirdi.
İnsanların büyü yaptıklarını biliyorum. Ama böyle bir şeyi ilk defa gördüm.
Ah, prensesimizi bu halde görmek kalbimi acıtıyor. Onun şu an süslenip Bağdat tahtına oturması gerekiyordu. Ama o ağaçların tepelerinde ve gökyüzünde uçuyor. Onu insana dönüştürmenin bir yolu var. Gerçek aşk. Değil mi? Gerçek aşk çok güçlü bir sihirdir. Sen ne? Onu seviyorsun değil mi?
Onu seven başka biri olabilir efendim. Ali iş yapmayı sever. Sanırım benimle iş yapmak istemiyorsunuz. Çünkü benimle gerçekten iş yapmak isteseydiniz beni Alaaddin diye suçlamazdınız. Ne beni o mezara götürürdünüz ne de bana o şişman ve geveze kadının saçmalıklarını dinletirdiniz. Üstüne üstlük beni, yani Ali'yi prensesinize aşık olmakla suçlamazdınız. Çünkü Ali kimseye aşık olmaz. Çünkü aşıklar kalplerini kaybeder. Oysa ben para kazanmak istiyorum.
Harika sözler. Yani sen güzel Prenses Yasemin'i bu halde gördüğünde gerçekten hiçbir şekilde etkilenmediğini mi söylemek istiyorsun?
Evet, bu hayvan beni hiç ilgilendirmiyor. Benim işim ticaret. Şimdi lütfen bu iğrenç papağanı gözümün önünden çekin de sizinle biraz iş konuşalım. Eğer benimle iş yapmayacaksanız yollarımızı ayırabiliriz tabii.
Bekle. Demek sen Prenses Yasemin'i sevmiyorsun, öyle mi?
Haklısınız. Ben papağanları severim. Ama kızarmış olanları daha çok severim. Çok leziz olurlar. Yanında biraz da domates sosu tercih ederim.
Cellat Gima, Prenses Yasemin'i hemen buradan götür.
Evet efendim. Peki. Hmm. Gidelim prensesim.
Prenses.
Cellat giyme.
Gidiyorum.
Demek sen şu ana kadar hep doğruları söyledin. Aslında ben her şeyi çok iyi anladım. Neden kardeşin Gülbadan ve ailesini tanımadığını daha iyi anladım. Prenses Yasemin'i bu halde görünce neden etkilenmediğini de anladım. Çünkü sen, evet Alaaddin değilsin. Sen Ali'sin. Sen Tüccar Ali'sin. Bu gece seni sarayımda güzel bir akşam yemeğine davet etmek istiyorum. Davetime icabet edecek misin? Yemek davetimi kabul ediyor musun? Yemek davetimi kabul etmen senin için çok iyi olur. Çünkü yemekte çok özel bir konuk seni bekliyor olacak.
Planım tıkır tıkır işliyor. İşte sonunda timsah ağa takıldı.
Her zaman balıklar ağa takılır, timsah değil. Ama bu gece göreceksin ki senin Alaaddin olduğunu kanıtlayacağım.
Evet. Ama yemeğe ailem de gelecek.
Çok memnun olurum.
Teşekkür ederim.
Sen ve ben burada güzel bir anlaşma yapana kadar burada ailenle birlikte kalabilirsin. İstediğin bir şey olursa bana haber vermen yeterlidir. Onlar benim özel konuklarım. Onlara odalarına kadar eşlik edin. Seni yemeğe bekliyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.